Gene bir hafta sonu geldi ve gene canların yanındayız. Şu ayıya bir bakın ya, maşallah ya. Ben diyorum 70 kilonun üzerinde. Çünkü kiloları iyi bilirim. Ya zorlama kızı oğlum ya. Zıvırlama. Bugün gene sokak köpeklerimi besledim. Kedileri besledim. Zeydo'yu burada bırakmıştık zaten çiftleşsin diye. Bir haftadan beridir tadını çıkarttı ama hala bırakmıyor kızı. Nasıl bir hayvan, nasıl bir enerji ve yemek de yemiyor yani. Gördüğünüz gibi. Ama şeye bakın, limona. Limon kocaman bir hayvan oldu. Kalınlığa bakın limonun da. Tabii Evoş da bambaşka bir şey be. Evamda hepsi bambaşka ya. Önceleri birilerine sahiplendireyim diye düşünüyordum. Şimdi hamile bıraktık. Niye sahiplendireyim? Bir de öyle düşünüyorum şimdi. Bugün şöyle bir baktım yavrulara. Burada köyde 3-5 farklı grup var. Sokak hayvanı var. Hepsi farklı bir bölgede. İnanın o kadar açlar ki. Gelişimi dört gözle bekliyorlar. Allah sizi inandırsın, ben de onların yanına geleceğim diye heyecanlanıyorum. Uykularım kaçıyor. Acaba şöyle mi yapsam? Acaba buradan mı başlasam? Acaba şuradan mı başlasam? Ya bu kızlar da... Ya bir kızım bir gidin bakın. Bir iki dakika oturayım, dinleneyim. Ya lütfen git. Git. Ya oturtmuyorlar ki. Hepsinin boyutu da şu anda aynı oldu. Sadece kalınlık farkı var. Limona bir bakın. Limonun omuz yüksekliği bakın büzülüyor şu an. Omuz yüksekliği şu an çolpan kadar. Bakın çolpanın ağzını yalayacağım diye uğraşıyor. Diğer eşeği çekmiyorum. Yemek memek yeme derdi yok. Umurunda değil.
Şimdi köylerde ya şuna bir bakın arkadaşlar ya. Şunun gövdesini geçen yıl fareler yedi. Görüyorsunuz. Farklı renkte olan kısım. Bu büyüdü. Onun yerine yerden bu çıktı. Tabii aşılı fidanımız. Yahu Zeydo bir git başka yerde yapın şunu ya. Aşılı fidanımız değil de aşısız dibinden deli olarak çıktı. Bunun da dibini fareler yemiş ya. Ya bu fareler başa bela. Ne diyordum? Köydeki köpeklerden bahsediyordum. Köy yerlerinde şehirdeki kadar şanslı değiller. Neden? Çünkü köy yerlerinde insanların ekmeği olmadı mı? Yani atacak ekmekleri çok fazla olmaz. Atacak ekmekleri olsa önce varsa ineklerini atarlar. İnekleri yoksa koyunlarını, eşeklerini. Şuna bakın. Şu koca ağacın komple dibini dolaşmışlar. Hepsini. Bu bölgedekinin hepsini dolaşmışlar. Konuyu bölüyorum hep. Ağaçlarımın diplerini fareler yemiş. Gövdelerini. Yani atacak ekmekleri olmaz. Atacak ekmeği olmayınca sokaktaki köpekleri artık bilmiyorum, görenler öyle diyor, doğrudur, değildir tam bilemem. Bazı resmi araçlardan atıldığı, artık ben şu bu demeyeyim, köpeklerin. Ama belediyelerin şöyle bir görevleri varmış. Köpek tehlike arz ettiği bölgeden alınır, başka bir bölgeye bırakılır gibi. Yani belediye arabaları atıyor bunları falan filan olabilir. Şeyde tehlike arz ediyor ise ne o? İnsanların yoğun yaşadığı bölgelerde o bölgeden alınıp insanların daha az olduğu bölgelere atılabiliyormuş. Ama dediğim gibi köy yerlerinde şey yoktur. Ne o? Atılacak ekmek yoktur. Atılacak ekmek olsa önce ineğine, ineği yoksa koyununa, koyunu yoksa keçisine, keçisi yoksa eşeğine, eşeği de yoksa tavuklara atılır.
Ondan sonra sokaktaki hayvanlara. Sokaktaki hayvanlar onlar için çok da bir şey arz etmezler. Olsa da olurlar, olmasa da olurlar gibi olur. Yahu günah be, bana da yazık be. Şu ağaçlar benim boyumu geçti ya. Şuna bak, dibini komple dolanmış. Allah belanızı versin sizin ya, fare gibi. Zehirli buğdaylar var, kuşlar ölür diye atmıyorum. O yüzden köydeki hayvanlar her zaman açlar. Bir konuyu tamamlayamadım. Nasıl tamamlayayım bir bakın. İşte bileğim kadar ağaç komple dibini yemiş fare. Onların tabii ki bana ihtiyacı var. Ben de bunun farkındayım. Bu benim insani bir vazifem. Biz insanlar yüzünden ürediler. Biz insanlar yüzünden bu haldeler. Dün galiba bir olay olmuş. Sokaktaki o köpekler bir arkadaşın köyün dışındaki evindeki keçilerini, 3 tane keçiyi telef etmişler. Ne yapacak hayvan? Aç kalınca ne yapar ya? Aç tavuk darambalını deler diye bir şey vardı galiba. Öyle bir laf vardı. Ne yapacak? Kime kızalım şimdi? Ne yapalım? Vallahi üzgünüm, ne yapacağım şimdi? Adam vuracağım öldüreceğim diyor. Ya niye vuruyorsun? Bir telafi etme yöntemine bakalım dedim. Hani onun yerine keçi alalım ama keçi alıp koymak çözüm mü? Vallahi değil. 3-5 gün sonra gene aynı şey olacaktır. Çünkü ben haftadan haftaya geliyorum. Hepsine yetişemeyebiliyorum. Üzülüyorum ya. Çolpan hamile. Muhtemelen Eva da hamiledir. Bir haftadan beridir çiftleşiyorlar burada. Bakalım Eva'dan ne çıkacak. Yemeklerini koydum. Bunlar canavar gibi besleniyorlar. Genelde et ağırlıklı. İşte vurursak domuz getiriyorum. Domuzun da etlerini ayırıyorum. Vuramazsak kilolarca tavuk, çorbalık denilen kısmını alıyorum. Çorbalıklar 15 lira. Eğer toptan alırsanız 150-200 kilo falan 10 liradan alabilirsiniz. Belki daha da uygun alan arkadaşlar vardır. Bir başlıyorum bu bölgede köpekleri atmaya. Vallahi o küçücük yavrular o kadar seviniyorlar ki. Onların sevinçlerini gördükçe dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Umurumda değil yani hiçbir şey. Bütün haftanın bir stresini, her şeyini atıyorum o şekilde.
Bakın. Şeyin boyuna, limonun boyuna. Eva'ya bakın. Sırtlan gibi Eva'da. Eva dedik yanıma gelir artık. Ya bunlara can kurban ya. Benim güzel kızım. Öküz geliyor orada. Zeydo yay gibi bir hayvan ya. Çok atletik. Kalem gibi bir hayvan. Çok atletik bir hayvan. Zeydo'nun bir sürü yavrusu var sağda solda. Çiftleştirelim diyen arkadaşa çiftleştiriyorum. Bu kadar akıllı, korumacı artık bir şey mi hissetti? Ne yaptı? Bu benim güzel Evam. Çok kırılgandır. Hepsinin kişiliği ayrı. Ya işte geldi. Ne rahat verir ne bir şey verir artık. Ya oğlum gidin başka yerde yapın ya. Gidin başka yerde yapın. <laughs> Anam benim oğluma. Evoş. Kızım müsaade etme şuna ya. Zeydo bir git artık ya. Kız istemiyor artık. Bir haftadan beridir birliktesiniz ya. Oğlum. Bir git be. Zeydo git. Bir şey anlatıyorum git. Ya şimdi genelde Zeydo gibi Bully Kutta ırkı bir köpek agresif yetiştirilip kavgacı bir köpek haline de getirilebilirdi. Ama <laughs> Zeydo başka bir şey ya. Kızım. Ulan oğlum kızı rahatsız ediyorsun. Bir oturtmadınız beni ya. Güçlü köpekler. Zeydo çok büyümedi. Yani Zeydo hafif 80 üstüdür. 81 falandır. Bakın sırt kemikleri görünüyor. Hayvanın umurunda değil yemek yemek falan filan ya. Ama ve lakin işte bu tabii üreme dürtüsü. Allah öyle bir şey vermiş hayvanlara. O dürtü her şeyin önüne geçiyor. Şu hayvana bir bakın. İsmini söyledim mi dönecek, rahatsız eder bizi. O yüzden çekemeyeceğim. Şu hayvanın kalınlığına bir bakın ya. Zeydo'dan çok çok daha kalın. Temiz hava, geniş alan. Çolpan'ı çok dev gibi bir hayvan yaptı burada. Eskiden çok fazla beğenmiyordum açıkçası. Ama şimdi Çolpan çok büyük. Bir de koca kafalı. Çolpan. Çolpan gel buraya. Koca kafalı. İnsanı çok rahatsız ediyor ama. Çok çok. Sevdirmiyor ya.
Ya çok bu hayvan yıkılır mı ya? Hayvan çok koca kafalı. İri yarı bir hayvan. Kalınlığa bakın ya, kalınlığı. Ya bende tosalar vardı. Boerboel vardı mesela. Yani Boerboel gibi ya şu anda ya. Ben bu hayvanı 70 kilonun üzerinde diyorum, inanmıyorlar. Ya ben kiloyu, hayvanı bilen bir adamım. Şuna baksanıza ya. Dişi kaplan gibi oldu hayvan. Bileklere bakın. Zeydo'nun bileğinden kalın. Hayvan kalınlaştı da kalınlaştı burada. Yani arkadaşlar, ne olacak bu sokak hayvanları ya? Kış geldi mi dert oluyor bana. Burada köylülerle tartışıyoruz. Onlarla kötü oluyoruz. Ya bir de çekinmeden, utanmadan demeyeyim artık yani. Onlar yani düşünemiyorlar o kadar. Adamlar evdeki köpek için evde boynu bağlı hayata başlayıp boynu bağlı bir şekilde hayatını sürdürecek olan, o da iyi hiç olmazsa hayvan güvende. Hayvan için benden şey alacağım diye uğraşıyorlar. Mamadır, tavuktur. Geliyorlar, herkes doldurup doldurup gidiyor. Üzülüyorum ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Tabii ki insanlarda o şey yok ki yani. Onlar da kızamıyorsun ki. Yani onlar da o duygu insanın içine bir girdi mi zaten sokak hayvanı duygusu, bir daha atamıyorsun da duyguyu. Neyse arkadaşlar. Zeydo'nun olayı bugün bitti. Artık Zeydo yine benle beraber geriye dönecek. Zalma ve Mia bugün benle avdalardı. Allah Allah, o kadar mutlulardı ki anlatamam. Hey! Nereye? Yahu nereye gidiyorsunuz? Neyse arkadaşlar bakalım. Şimdi onlar köyde kaldılar. Ben buraya geldim. Zeydo'yu götüreceğim bugün. Şimdilik görüşmek üzere bakalım. Hoşça kalın.